Merhaba dostlar, tam mevsimi dedik. Kelle alma yöntemiyle sukulentlerimizin çoğaltmak için en uygun zamandayız. Yani artık kış geliyor, Ekim sonları ve ben sukulentlerimin kellelerini keseceğim. Yani tepe çeliklerini keseceğim ve üretim aşamasına geçeceğim. Çünkü üretmek istediğim türler bunlar. Bu koca kızım artık çok büyüdü ve yapraktan da üretmeyi başaramadım. Bu yüzden tepe çeliğini keserek üreteceğim. Öncelikle bu şekilde dostlar, bu çok yaşlı bir anne bitki. Alttan yaprak bırakarak bu şekilde şu ölü yaprağı alıyorum. Şunu da alayım. Zedelendi. Emektar makaslarım <laughs> kızlar beğenmiyor. Makaslarımı alacağım inşallah. Bakın dostlar, bu şekilde kestim. Eğer gövdede yaprak bırakırsanız yavru verme olayı daha güzel gerçekleşir. Risk almamış olursunuz. Yaprak kalmamışsa da yavru veriyor. Ama yaprak kalırsa dediğim gibi daha güzel. Şu koca kızın güzelliğine bakın. Harika. Bunu dikeceğiz. Şimdi ben bu türümü de üretmek istiyorum. Altta şu şekilde bakın yavrular gelmiş. Bu yavruları büyütmesi için keseceğim. Bunda yaprak bırakmayacağım. Çünkü zaten altta yavrular var. Hani oradan yine yavru verecek. Bu şekilde kestim. Bu daha da güzelleşecek. Yazın birazcık yıpranmıştı. Bunu da kestik. Bu arada çok fazla yağmur yağdı, fırtına çıktı ve her yer toz duman içinde. Zaten bu saksım da çok eski. Şimdi pembe aşkın gözyaşına gelelim. Aşkım. Canım benim. Bakın alttan yaprak bırakıyorum. Hep de dökülüyor. Şöyle 2 yaprak, 3 yaprak fark etmez. Şu güzelliği. Kızı da aldık. Artık o tomurcukları toplayacağız. İşimiz yok. Bu yavruyu da keseyim. Diğerini bırakacağım. Evet. Bu şekilde kestim. Normalde bir gün bekletiyorum ama şimdi bekletmeyeceğim. Öncelikle saksım yoktu arkadaşlar. Bulaşık leğenine dikeceğim. <laughs> Mecburen. <laughs> Sizin için altını bolca deldim. O benim bulaşık leğenim eski. Boyutu uygun. Altına şöyle kolumuza koyayım.
Şöyle iri boy pomzam vardı. Şöyle birazcık koymasanız da olur, koysanız da olur. Ben koyacağım. Bu arada bu fantastiği de kesmiştim ben. Yavruların videosu ikinci video olacak dostlar. Çok uzun tutmak istemiyoruz videoları artık. Çok kısa olacak videolarımız. İkinci bir videoda gelen yavruları göreceksiniz. Onlara özel ikinci video. Kameraman arkadaşım unutmaz. Hiçbir şey unutmaz. Bana çektirir, emin olun o videoyu. Ben de unutmam. Bu şekilde toprağımı koydum. Kendi hazırladığım toprağım. Her şey var içinde zaten biliyorsunuz. Bu şekilde bar üstüne dökülsün. Şu alt yaprakları alayım arkadaşlar. Çünkü alt yapraklar toprak içerisine girdiğinde çürüme yapabilir. Bu da risktir. Şöyle bunu kenara dikeceğim. Kuru toprağa dikiyorum. Kesinlikle 15 gün su vermiyorum. Tüm sukulent ve kaktüslerde bu işlemi yapıyorum. Böyle bunları niye kenara dikeceğim? Çünkü bu koca kızı dikmek istiyorum. Şu şekilde alttan yaprakları alacağım. Yine üretmeyi deneyeceğim. Denedim, köklendi ama bir türlü başarılı olamadım. Daha doğrusu çok özenmemiştim. Çok da yıpratmak istemiyorum. Alt yaprakları zaten köklenme aşamasında atacak kendi. Şu şekilde bakın, sadece böylece koydum. Bunun da alt yapraklarını çok yıpranacağı için koparmıyorum. Bu şekilde kesiyorum. Buradan yavrular geleceğini tahmin ediyorum. Beraber de göreceğiz zaten. Böylece ortalık perişan ama bulaşık leğenimizde sukulentlerimiz çok güzel oldu. Havada çok bulutlu. Umarım renklerimiz istediğimiz gibi çıkıyordur, güzel çıkıyordur. Şu güzelliğe bakın dostlar. Bunları zaten bebekleri bebekhaneye <laughs> alacağım. Bir sürü bebeğimiz oldu. Bu yıl ne yapacağız bilmiyorum. Bunu birkaç gün oldu keseli. Fantastik tepesini göstereyim. Tepesini de böyle diktim. Ama bunu ayrı bir videoda gösterebilirim. Bu kızların videosunda beklemeyin ya da çekebilirim tekrar.
Bizim burada üretmek istediğimiz bunlar. Şu anda tepe çelikleri kestik. Kuru toprağa diktik. 15 gün sonra az az su vereceğim. Zaten böyle elimle baktığımda köklendiğini anlayacağım. Hiçbir problem yaşamayacağım. Burada köklendikten sonra belli bir aşamadan sonra zaten kendi saksılarını alacağım. Umarım saksım olur. Biraz saksı yapacağım. Bu arada arkadaşlar bakın n11.com'dan Olcum şu markayı çek. Bunu aldım dostlar. Bu Kokopet internetten aldım. Bakın şu şekilde benim adıma geldi. Şu şekilde. Ama siz bu markayla N11'den 20 litre Kokopet'i 19.80'e aldım. İnanılmaz güzel. Şimdi göstereceğim size, inanamadım. Yani bu fiyata, çünkü kargo ücretsiz. Yani 19 liraya resmen çikolatalı pasta gibi. O kadar kaliteli ki bu üçüncü torbam. Çok memnun kaldım. Tavsiye ediyorum. n11.com'dan bu marka, bu mağazayı bulun. Levant. Bu mağazadan siparişinizi verebilirsiniz. Hakikaten inanılmaz güzel. Bebekler için almıştım ama bütün toprak karışımımda tekrar kullandım. Çok güzel, çok. Bakın dostlar. Bazen farklı ürünler denemek gerekiyor. Kullandığım tüm markalardan memnun kaldım. Ama bunu da kesinlikle tavsiye ediyorum. Kargo ücretsiz geldi ve çok hızlı geldi. Yani 2 gün içerisinde geldi. Ben de inanamadım. Size de ekstra tavsiye edeyim istedim. Ve ikinci videomuz bu kızların köklenme ve bu güzellerimin bebekleri size ikinci videoda göstereceğim dostlar. Çok teşekkür ederim.